Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok sevilen bir serimizde, zorlu rampa serimizde karşınızdayım ve yeni gelen taze arabalar, böyle çiçeği burnunda da çiçeği burnunda arabaları bakalım bir ton, bir buçuk ton ve iki tonda şu gördüğünüz rampadan çekme kuvvetlerine bakacağız. Acaba kaç tane çekecek, kaç tane çekebilecek, bunları inceleyeceğiz. Arabalarımızda neler var, neler var? Burada bir tane Peugeot üç bin sekiz üç yüz sekizimiz var. E, B M W yedi ellimiz var. Severiz. Audi A altı var. Burada Opel Astra J var ve e, neydi lan? C altmış üç S var. M R L S. Abim aslında bakın bugünkü arabaların hepsi böyle lüks kanka. Harbiden üst düzey arabalar var. İki tane orta sınıf, üç tane üst seviye. Bakın kaç tanesi iki, e, iki neydi? iki tonu çekecek. Bakalım neler olacak diyorum. Ve ilk olarak Peugeot'dan başlıyorum kanka. Peugeot'u seviyorum. Gerçekten de biliyorsunuz ki ben Peugeot arabalarının içini falan böyle bayağı seviyorum abi. İyi oluyor be. Ha? Öyle değil mi? Bak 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 zibidilik yaparmış. Şöyle ulan el freni çekiyorum, el freni. Kendine gel. Ay gel. Gel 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 gel. Yavaş alan, yavaş yavaş yavaş. İlk olarak her zaman gibi bir tonla başlıyorum. Sonra bir buçuk ton, sonra iki ton olmak üzere yavaş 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 yükselteceğiz diyorum. Ve o zaman şu bayırdan üç, iki, bir ilk olarak başlıyorum. Aha, araba kalkmadı kanka. Ve pati attı. Hadi gidersin lan. Oğlum bir ton lan. La bir ton yapman lazım. Sen ciddi olamazsın. Bir tonla kalmazsın ya. Abi bir tonu yapamayan araba kalır mı ya? Ana çıktı. Çıktı ama çıkarken canı da çıktı. Vay arkadaş. Beyler bu bir buçuk tonu çıkartamaz bak. İlk defa uzun süre sonra ilk defa bir araba bu kadar zorlandı. Ay sevdim. Vallahi sevdim sen dayı ulan, bir de çok güzel modsun ya. Geçen gün buna ne güzel bir video çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Bayağı güzeldi be. Aslında o zaman Opel'le mi kapı? Aynen Opel'le karşılaşmış. Adanalı video çekmiş. Opel'le karşılaşmış. Gene Opel var la. Ulan Adanalı nerede Adanalı? Adanalı'ya ulaşamıyorum ya. Adanalı yok oldu piyasada. Vallahi iki gündür Adanalı'ya ulaşamıyorum. Nedense bilmiyorum. Şöyle yanlaya yanlaya dönelim. <laughs> Dön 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 dayı oğlu, helal olsun sana dayı. Helal olsun sana, Allah dursana. Burada dursana. Gel bakayım şuraya. Hop şöyle hızlıca yanaş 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 yanaş. Adam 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 dur, sakin ol adam, sakin ol. Şimdi bir tonu çıkardı. Ama canı da çıktı. Yani burada fark etti neden? Canı çıktı harbiden. Bakalım bir buçuk tonda da aynı performansı sağlayacaklar mı? üç, iki, bir diyorum. Önce gazı veriyorum. Yavaştan patlatıyor. Neden tek tek ya çok şeker çekiyorsun ya sen? Minnoş. Abicim araba patlatıyor da çıkmaz. Vallahi çıkmadı. Lan bir buçuk ton lan. Lan bir buçuk ton lan, daha, daha taze be. Çiçeği burnunda abi. Dur yavaş yavaş in, yavaş in. Yavaş in, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Öldü. Vallahi öldü. Allah. Dur bakayım.
Lan aa kilitlendik. Araba kilitlendi. Dur bakayım. Lan resmen tampona takıldı. Aha. Bir tonla kalan araba. Ay ulan Opel'de kalırsa aslında güzel olur ha. Ama Opel yapar gibime geliyor. Çünkü Opel'le biz bunu karşılaştırdığımız videoda ben bu araba daha güçlüdür diye bunu almıştım, tamam mı? Aa buradan duyurayım kanka. Harbiden bu güçlüdür bunu aldım dedim. Ama bu araba hiç gidememişti ya. Adana bizi nasıl ezmişti. Vay arkadaş. Şöyle indirelim şöyle. Çek freni, el freni. Dön bakayım. Ee, içi güzel araba ama kendi güzel değil. Oha. Zıpladı. Şurada kal bakayım. Ulan kaldırımı bile çıkamıyordun, az kaldı. Geç. Bir sonraki aracımız B M W yedi elli. Kalitenin soy ismi. Ulan buna şey takmayı unutmuşum. Hemen geliyorum. Ne takmamışsın diye unutanlar soran olursa da şöyle diyeyim. Kanka bildiğin yakıt atmayı unutmuşum ya. Bildiğin boş depoyla gelmişim. Has kadro hortumladınız mı? Ne yaptınız la depoyu? Onu söyle bakayım. Bu arabada geçenlerde değil aslında bir buçuk ay falan oluyor kanka. Gerçekten üst düzey bir araba. Hatta bunu hiç bir tonla uğraşmasam mı diye düşünüyorum yani. Abi araba hönkürüyor hönkürüyor var ya, tek hiç zorlanmadan çıkaracağına inanıyorum. Bakalım. İnşallah doğru tahmin etmişimdir. Yalnız bir şey diyeceğim mi? Zorlandı biraz be. Çıktı ama zorlandı. iki ton çıkaramaz bu araba. Harbi iki ton çıkaramaz. Yandık beyler. Vallahi yandık. iki tonda kalır bu. Yandık lan, yavaş. Yavaş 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 yavaş. Dur bir dakika. Şöyle kapatayım yavaş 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 yavaş. Aa. Lan yanlama. Yanlama, yanlama, yanlama. Şöyle gel bakayım şuraya. Dur burada. Şöyle hop, sakin ol, sakin ol. Valla bir tonu her türlü çıkar. Ya bir ton ulan araba takıldı. Vay arkadaş, araba içine girmiş. Ben şunu düzeltip geleyim hemen. Arabayı çıkardım ama arabada ufak bir sıkıntı var beyler. Araba her seferinde takılacak. Adamlar çakı demir nereye koymuş? Bakın bak adamlar bak bak L'ye basıp. Ulan buraya nasıl bilsin? Tampon altında çeki demiri var. Vay arkadaş, yanlış yer yapmışlar abi. Yani burada nasıl takmışlar onu da merak ediyorum. Araba uzun ya. Galiba yetmemiş boyu. Olabilir. Neden olmasın? Ve bir buçuk ton. Bir tonda rahat çıktın ama bir tonu bir buçuk tonda kalabileceğini düşünüyorum senin. Bak yavaşlıyor harbiden. Harbi yavaşlıyor beyler. Gaz kesip kesip gidiyor nedense anlamadım. Arabada ufak bir gaz sorunu var. Gaz kesiyor. Ama bir buçuk ton da çıkardın. Helal olsun lan, çıkarır lan. Bir buçuk ton da bir şey mi lan? Oğlum Merc B M W lan bu, B M W. Kaç tonluk araba biliyorsunuz mu? Bu kaç tonluk araba biliyorsunuz mu abi de? Bilenler bir yazsın bakayım yedi elli kaç tonmuş. Ben de öğreneyim yani. <laughs> Şöyle gel bakayım şurada. Yavaş, sakin ol, sakin ol, sakin. Şuradan dön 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 dön. <laughs> Şuraya koyayım emanet yere. Aldığımız yere bırakırız kanka. Biz de böyle. Ya bu gider de. Bak Audi de gider de. Mercedes biraz tık, bir tık biraz düşük olabilir ya. Anam eyvah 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 eyvah. İndirmeyi unuttuk ya. Tüh. İndir L'ye basmayı unuttum. Arabayı sökecektim altından ama. Dur şöyle yanaşayım. Gel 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 gel. Gel. Hop tamam. Şimdi şuradan sökelim. Buradan söktüğümüz için şöyle heh. Hızlı bir şekilde iki ton. La araba her kalkışta pati atıyor ya. Bu kadar pati atma yavrum. Niye böyle şey yapıyorsun? Ha, üç, iki, bir kalkış. Yapıştır dayı oğlum. Hadi. Yok çıkardı çıkardı. Tamam çıkardı. Ama şey araba bir tonda da aynısını yapıyor. Tam sanki çıkaramayacak gibi zorlanıyordu. Dedim ki çıkaramaz bu dedim. Harbi çıkar. Bu yanmış. Sen bitmişsin diyecektim ama rahat bir şekilde çıkardı. Şu an iki tonda da çok rahat bir şekilde çıkardı. Demek ki araba devir yükseltiyor ama yavaş gidiyor. Yani kontrollü bir şekilde gidiyor demek ki. Olabilir. Olabilir yani. Hızı yükseltmiyor. Şanzımanı yükseltmiyor. Devir yüksek tutuyor demek ki. Allah eğer öyleyse de helal olsun. Oyuna bunu yaptıysanız Allah helal olsun. <gasps> Allah. <laughs> Arabayı çarptık. Önünü çarptık arabanın. Daha bak kaput açılıyor. Ana kaput açılıyor lan. Lan kaputu açılıyor. Normalde açılmıyordu bu kaput. Vay arkadaş ya, demek ki bugünleri bekliyormuş kaputu açmak için. Şöyle ha. Hepsini yapabilen arabaları ne yapıyoruz? Buraya koyuyoruz. Sonra aralarından seçiyoruz, biriyle bir şeyler yaparız. Elbet, elbet bir şey buluruz. Elbet yakalarız bir şey. Geç bakayım, bir sonraki aracımız Audi A altı. Severiz fena. Uçarzi. Vallahi uçarzi. Audi kanka. Ben çok seviyorum Audi'nin arabalarını ya. Harbiden çok seviyorum Audi. Aslında Audi'nin bütün arabaları birbirine benziyor, tamam mı? Hani hepsi birbirine benziyor. Sadece boyu büyüyor. <laughs> Sadece boyuna büyüyor. Arabanın boyuna büyüyor. Bir tonla rahat bir şekilde çıkaracağını siz de tahmin etmişsinizdir. Zaten bir tonu, yani buraya direkt ben üç ton bile koyabilirdim. Neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Bir ton çok rahat bir şekilde çıkardı ama şöyle bir şey var. elliye sabit kaldı. <laughs> Zıplata zıplata döndürüyor. Oni moni Tokyo yaptık. Yapar mı? Sakin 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 sakin, şaka şaka, vallahi şaka. Vallahi şaka lan. Hemen şey yapma lan. Manyak, hemen gaza gelin sen de ya. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Arabanın arkası aşağı indi bak. Süspansiyonları kes. Ya seviyorum abi. Vallahi bu oyunu çok seviyorum ya. Abi farklı bir oyun. Harbiden havası bir farklı ya. Ulan ara oyun kaza simülasyonu. Biz o şey yapıyoruz. Role play yapıyoruz. Kaza yapıyoruz. Ağır yük taşıyoruz. Sohbet ediyoruz. Her şey yapıyoruz oyunda. Bana çok farklı şeyler yapıyoruz. Oyun, bu tarz oyunları seviyorum.
Şu BeamNG'nin bak ikisi çıksın. Bak BeamNG iki çıksın. Kanka bin lira olsun alırım bak. bin lira olsa bile alırım ya. O kadar hoşuma gitti de daha birincisini bile yapamadılar. Hala senaryo modu gelecek. Yürü, yürü lan, araba gaz yemedi nedense. Ama bir buçuk ton da çıkarttı. Demek ki bugün kanka biz bugün bir üç beş ton deneriz ya. Bunlar çok rahat çıkarttı. Ne yapıyorsunuz lan siz? İnsan biraz zorlar. <laughs> Böyle araba mı olur ya? Abim hepsi çok rahat çıkardı. Opel sen zorlan bak. Sen de çıkarsa ayıp edersin ha. Zaten senden ağır bunlar. Senin çıkartman ayıp olur. Tamam mı Opel'cim? Bak şimdi anlaşalım. Dön lan dön. Şöyle dön. Bak freni çekiyorum. Ay ya abi bak şu olayı gerçekten çok seviyorum. İzleteceğim size bak. Bak frene basıyorum, teker nasıl iniyor görüyor musunuz? Ha şu anda çok zor görüyorsun ama. Ya şu çok güzel bir şey değil mi? El freni çekince bak. El freni çekip kalkmaya çalışıyorum bak, görüyor musunuz bu? Gerçekle aynı yapmışlar abi adamlar süspansiyon. Lan bu yeni gelen bu. Ulan oyuna ilk başladığımız zamanlar bizim modlar o kadar güzel. <laughs> Ulan ağır yükü çıkartayım derken tam tamponu da çıkarıyorduk az kaldı. Olur olur. Olur o da olur. Gel bakayım. Son iki ton. üç, iki, bir yapıştır bakayım daha yolu. Uy, arkası yere sürtecek mi? Ulan bir sürseydi ne güzel gider olurdu be. otuz sekizde kaldı. Kanka zorlandın mı lan? Kerata vallahi zorlandı. Döner mi? Dönüyor, çok rahat dönüyor. Ya şu bayırı aslında böyle biraz daha dikleştirmemiz olsa, yapabilsem öyle bir şey. Yavaş. Bir sonraki bölüme daha dik bir yer yapacağım. Ne yapacağım lan, dur. Aha fren kilitli kaldı. Beyler bakın frene basmıyorum. A B S de şey devre değil bak. Elleri bıraktım. A B S de yanmıyor. Yani şey de yanmıyor. Kilitledi lan freni resmen. Aha yavaşladı. Oha ne alaka? Bir dakika gel bakayım geri geri. Bir daha deneyeceğim. O nasıl yaptı öyle? Kendi kendine frene bastı. Ne alaka şimdi? Ben harbi anlamadım şu anda ben. Yalnız geri geri çok rahat, çok güzel çıkmıyor mu? Abim bak bütün yük arka tekere bindi. Şu haralete bak, haraleti kes. Ay haraleti kes, haralet hadi. Hadi lan. Hadi. Ee, gitmiyordur. Ama yok. Yok daha demin olan olmadı. Aa oldu. Bakın. Freni falan kendi sıkıyor. Böyle bir araba işte. Audi farkı. Kendi fren, otomatik fren sistemi yapmışlar adamlar. <laughs> Bilmeden de olsa yapmışlar belki de. Bilmiyorlar ama olmuş. Olmuşsa saygı duyarız kanka. Bizi bilirsiniz. Biz de böyle.
Şöyle yapıştır bakayım. Dur lan dur. Araba durmuyor. Kendi kendine frene basıyor ama durmaya gelince durmuyor. E bu da yaptı. Bunu da alalım böyle. Yenilemeyeceğim lan size. Size de bir şeyler yapacağım. Sürpriz yapacağım. Opel. Ne haber lan Opel? Lan geçen gün ne yendin lan sen Peugeot? Gel lan şimdi. Hadi şimdi yen bakayım. Eğer bir tonu yapıp bir buçuk tonda kalırsan eşitsiniz. Bir buçuk tonda yapıp iki, iki tonda kalırsan üstünsün. Hadi bak. Büyük kapışma. Harbi büyük kapışma. üç, iki, bir. <laughs> Gaza bastım, araba patiye kalktı. Çıkar mı? Allah zorluyor. Bir ton. Yani yalnız motor ısısına bakın nasıl yükseldi. Yavaş yavaş böyle sinsi sinsi yükseliyor. Bir tonu çıkarırsın ya. Bir tonu yapar. Yani ben düşünüyorum kanka, bir tonu bütün arabalar çeker gibime geliyor. Yani eskiden biz beş yüz kilo bir, bir buçuk ton yapıyorduk mesela. Bazı arabalar kalıyordu ama onlar ilk arabalarda. Yani öyle eskiler falan, Lada falan vardı. Bizim Murat yüz otuz dört vardı. Böyle eski arabalar vardı. Onlar kalıyordu ama bu yeni kalan, yani yeni gelen modlar artık kalmıyor. Güçlü mod geliyor ya. Gel bakayım dayıoğlu. Eğer bunu yaparsa Peugeot ile eşitler. Pardon. Peugeot'dan güçlü. Yapamazsa geçmiş olsun. Lan hadi bağlan. Ha? üç, iki, bir. Devam et bakayım. Yürü. Çıkarsın. Aslansın. Yaptı mı? Yaptı lan. Ama bir şey, uzun rampa olsun yapamazmış. Ama sonuçta Peugeot'dan iyi yaptı. Ay, şuraya da çıkayım mı? Dur lan, buraya da çıkacağım bunda. Buradan aşağı hıp hızlı gitmem yok böyle. Yardıra yardıra kopa kopa. <laughs> Hadi lan, yapar mı? Yapar yapar. Vallahi yaptı, helal olsun. Peugeot'u yendin Opel. Şöyle yapayım, yeni yapıyor. Acaba sıfırdan kalkmayı mı denesek? Dur lan, sıfırdan kalksak mesela kalkar mı arabalar? Hadi şöyle şöyle yapsak. Ha? Yok. Sıfırdan kalkma yapamazmış kanka. Bu yapamadıysa diğerleri de yapamaz. Hiç zorlanmayalım. Yalnız bunu da yaptın. İki ton da yaparsan he, ne diyeyim ben sana? İki tonu yapma, tamam mı? <laughs> Şimdiden anlaşacak yani. İki tonu yapma. Anlaştık mı? Eğer yaparsan yani harbi döveriz seni. Ne yapak? Ya ekran böyle bir pırpırlanıyormuş gibi oluyor. Onu çözemedim ya. Birkaç gündür sürekli başıma yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan yavaş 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 yavaş. Şuradan döner mi? Ver gazı. Baba ben armalı. Cepte gene yok, bir yolunu bulmalı. Hadi bakayım. İki ton. Opel. Bak bunu yaparsan ne olacak biliyor musun? Sen yaptın. Mercedes de yaparsa bütün arabaları buraya dizeceğim. Peugeot'la gelip vuracağım. Ceza Peugeot'a. Bizde böyle. Bizde başarısız olana ödül var. <laughs> Bizde ters işliyor her şey. üç, iki, bir başla bakayım.
Hadi lan. Hadi. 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 Hadi lan. Yapma be. Bir şey diyeyim mi? Şu E S C'yi kapatıp çıksam yapardı ha. Deneyeceğim lan. Bak sonuçta son, bu birinciliğe oturdu kanka. Yani şey Peugeot en sonunculuğa oturdu sonuçta şu anlık yani şu an. Şunu tam kapatacağım. Bak. Başlama noktasından kalkacağım tabii yani. Dön bakayım. Üf, ne anlıyoruz ama. Aga be. <laughs> Şimdi dur bakayım. üç, iki, bir başla bakayım. Hadi hadi hadi. Ulan vites değiştirmese yapardı var ya. Gene yapar be. Yapar mı? Yok. Kanka. Bak araba gitmek istiyor. Arabada güç var. Fakat arabanın ağırlığından fazla arkadaki yük. Bu araba bir, bir, iki ton yoktur. Şimdi diğer arabalar hepsi ağır kanka. Şimdi Mercedes ağır. B M W ağır. Audi ağır. Yani hepsi böyle kalıplı arabalar. Bizim gariban Astra ne yapsın? Astra kendini mi yola götürsün, bunu mu taşısın? Yazık lan Astra'ya. Burada bir Astra'ya bir şey alırım. Moral alırım. Ne yapalım? Astra'ya Astra için moral like'ı istiyorum beyler. <laughs> Nasıl fikir? Çok güzel be. Şu indir bakayım şunu da. Dayıcım bunu da al. El freni çek. Yapıştır şöyle. Oh erkek. Oha çıkamadı. Ya da dur sen de çıkmadan. Sen şuradan arkasına gel. O yüz karası o arkası dönsün. Hiçbir şey yapamadı. Gel böyle. Ha. Şimdi son aracımız C altmış üç S. La Eren sen bunu mu istiyordun la Eren Nalbat kardeşim? Lan bu nasıl bir motor sesi? Pancar motoru mu taktınız lan arabaya? Böyle. Ana ama gidi oy içini kes. Pancar motordan araba yapmışlar. Aga be, helal olsun lan size. Vallahi herkes yapamaz. Bağlandın mı? Yap. üç, iki, bir başla bakayım pancar motoru. <laughs> Oha. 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 Pancar motoru dedik. Dalga geçtik. Yolda kaldı lan. Gitmiyor lan araba. Dur bakayım. Al bunu geri. Ana. Ne alaka lan? Durunca gitmedi araba. Arabayı mı bozduk? Ne yaptık? Yaparız biz. Bozarız. Dur dur. Bir kere durunca araba gitmiyor bir daha. Öyle yapmış arabayı. Dön bakayım. Yavaş, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şöyle. Ha.
Arabayı çözemedim. Gel geri. Bir tonu yapacağın adım kadar eminim zaten. Harbiden yani. Kanka Mercedes'sin be. Ha? Yapmaz mısın? Yürü bakayım. Hadi iki ton da. Bir buçuk ton da. En güçlüsü bu çıktı lan. Hiç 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 zorlanmıyor kanka. Hiç zorlan. Bak bununla şurada kalksam kalkar belki ha. Sıfırdan. Dur bakayım. Çünkü hem yük arkada hem çekiç arkada ya, gider kanka. iki tonda da deneyeceğim bunu. Dur lan dur, sakin ol. Lan sakin ol, sakin, çılgın adam. <laughs> Üf üf üf. Şaka yapmaya da gelmiyor canım. Şakacı. Gene yaptığın günlük şakanın şaka. Aa, araba kaldı. Allah, aks mı kırıyor, ne yapıyor anlamadım ki bak. Gel buraya gel. Bindir. Çözemedim arabayı. Araba gitmiyor. Bir D'ye düşüyor, gaz veriyor veriyor ama yok. Devamı yok. O kadar. Dur lan dur. Nereye geliyorsun? Durmadan indirirsek. Aa bak gene gitti. Şunu iteyim ben şöyle arkaya. O gitsin arkaya. İki tonumu alayım şöyle. Gel geri dayı oğlu. Gel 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 gel. Ha. Şimdi üç, iki, bir yapıştır dayı oğlu. Hadi son arabasın. Bunu da yap. Zorlandı. Tamam bak, yalan söylemiyorum, zorlandı ama çıktı. Bakalım duracak mı? Durup kalkacak mı doğrusu? Hani iki tonda. Abi iki tonda kalkmak yürek ister be. Bakalım. Vallahi çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Harbi çıkıyor be. Sen ne diyorsun ya? Vay arkadaş. <laughs> Ben şok. Vallahi ben şok. Çok güzel çıktı be. Oh. <laughs> Yukarıdan aşağı bırakacaksın arabayı. Az öyle bir şey yapsak mı? Fren testi. Yukarıdan aşağı bırakayım. İlk şeye geçtikten sonra frene basayım. Bir dakika. Ya da onu dur şimdi yapmayayım. Tam yapacağım zaman yapayım onu. Şu yükü şuraya atayım ben kanka. Standart bitirişimizde yapalım. Emin olsun. Emin olalım. Gel dayı oğlu. Oy yanlaya yanlaya. Yapıştır. Şimdi şu yapamayan arabaları şöyle bir dizelim. Pardon, kazanan arabaları dizelim. Gel bakayım B M W sende. En güçlü hangisi acaba ya? Mercedes mi sizce, B M W mi? Burada kardeş tarafını seçiyoruz. Allah. Tarafını seçiyorsun, tamam mı? Bakacağız duruma göre. Bir şeyler yaparız belki. Şöyle geç Audi gel bakayım. Seviyorum seni Audi. Keşke içinde güzel olsaydı. Ya Audi'nin içleri de güzelleşmeye başladı ya. İlk zamanlara göre. Ya gerçek ara hayatta tabii yani. Yani motoru falan da güzel olsa iyi olurdu be. Şimdi sen de şöyle alayım. Pancar motorunun sesi her tarafta duruyor. Opel'cim seni de şu en başa alayım.
En başa alalım size şöyle. Ee, gel geri. Son olarak gel bakayım, sen de gidip vuralım. Biz de biliyorsunuz biz birinciyi ne yaparız? Döveriz. Ya da sonuncuyu döveriz. Azınlık neyse onu döveriz. Bunlar hepsi başarılı arabalar. Bu değil. Ne yapacağız bunda? Bunu döveceğiz. Bakalım biz de böyle. Farkımız olsun kardeşim. Şuradan çıkarken altını vuracak mı? Vurmadı. Allah. Dur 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 dur. Oy. Ya sen ne biçim bir arabasın. Şuradan şuradan başlayacağım. Hatta daha geriden başlayacağım. Bayağı hızlansın istiyorum araba. Ta buradan başlar mı? Hadi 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 hadi. Oy. Kaldırıma sıfırladım lan resmen kendimi. Yüz mü? O kadar gittim yüz basmak için mi? Tüh senin gibi arabaya. <laughs> Ama bize de bu yakışır. Şimdi burada durduruyoruz, tamam mı? Burada artık şey konusu şöyle. Gel bakayım dayı oğlum. Oh. Oh be, işte bu. Bitiş böyle olmalı kanka. Bizim bitişimiz böyle olmalı. Evet dostlar. Video bitti. Yarın görüşürüz, tamam mı? Allah'a emanetsiniz, size biliyorsunuz baş tacısınız. Şimdi yeni geldiysen kanala hemen şu aşağıda abone olmayı unutma. Bildirimleri aç, like atmayı da unutma. Eskiysen de has kadrodansındır zaten, bu dakikaya kadar izlediysen kralsındır sen. Başta has kadro olmamak üzere herkese buradan bir selamlar. Gününüz güzel geçsin. Allah'a emanetsiniz. Baş tacısınız. Görüşürüz.